Merhaba arkadaşlar. Bugün Sackboy serisinin ikinci bölümündeyiz. Hemen uzatmadan başlayalım.
Hadi bakalım. Yine Vex'le mi dönüşüyoruz?
Kaban. Evet.
Tamam.
Ve hemen geçiyoruz. Ve güvenliğe yakalanmamamız lazım.
Burası Yengeçlantis galiba.
Evet. Ama em, burası kötü kişilere ait olacak.
Kötü tarafın mı bu?
Ve biz onları yeneceğiz. Onu yengeç köftesi yapacağımızı söylüyor. Hemen bunu yakalanmayalım.
Bu oyunun renkleri bence çok güzel ya.
Evet.
Sen de beğeniyor musun?
Sanat dünya.
Evet.
Ne oldu ya?
Evet, şanssızdı. Olsun.
Şanssızlık.
üç, üç canımız daha var. Dikkat edelim. Gözlerini kapattıkları zaman güvenli. Değil mi?
Evet. Ama açtıkları zaman güven.
Açtılar. Çok iyiydin.
Tamam.
Bak. Bunu da kafasına bastık. Tamam. Burası checkpoint mi?
Yok. Burası checkpoint.
Ha tamam, güzel. Doğru. Gülen surat.
Devam.
Ama hakikaten şeymiş.
Ne? Zor.
Burası zor.
Adı da zorlu bir iş. Gerçekten zorlu.
Gerçekten zormuş hakikaten.
Hemen aralarından. Allah!
Aa!
Çok garip oldu.
Şanssız bir ölüm. Peki can toplayabiliyor musun?
Toplayabiliyoruz bosslarda. Güvensiz ama ben yap. Yakınlaşsın mı?
Evet, şimdi güzel oldu.
Dikkat. Allahu Ekber. Evet, devam. Devam. İyi gidiyoruz.
İki canım var.
Evet, can kazandım. Yine bir can kazandım. Allah, bu ne iyi bir şey.
Wow! Bu çok iyi oldu. Canları tamamladın. Şimdi bundan sonra dikkat et.
Evet. Gözüne basalım. Aman aman. Aman aman ağzına düşmeyelim.
Oo, hakikaten ağzı korkunç gözüküyor.
Dişlerin. Allah döküldü. Bütün güzelim. Hadi değme değme.
Çok iyi, süper.
Yes.
Yes, şimdi boss'a mı gidiyoruz?
Boss'a gidiyoruz.
Evet, o boss kapısı açıldı sayın seyirciler.
Buraları geçiyoruz ve başla.
Tamam.
Ay, ben senin kafanı kırarım, o yünleri de.
Bir önce bir şey soracağım. Bir önceki bölümde biz bunu oynamadık mı?
Allah, ne oldu?
Patladı. Biz bir önceki bölümde bunu oynamadık mı?
Oynadık.
E yine aynı şey mi oynuyorsun?
Hayır. Bu daha da zor.
Ha, bu zor bölüm mü? Ha, tamam.
Ama kopyaya benziyor cidden.
Canı daha fazla sanki.
Yo, daha normal yani.
Tamam, şimdi terse çeviriyor.
Ters.
Bunların üzerine atlıyoruz. Bir şey daha yapıyordu bu.
Dönüyordu.
Hı? Ha, bir şey.
Dönüyordu. Bir de şey platformları çıkarıyordu. Bak.
Hmm.
Tamam, gölgelere gitme.
Hmm, gölge mi?
Gölge. Yani elinin gö gölgesi. Çok çabuk oldu. Yo, başım dönmeye başlamadı. Çünkü sen öyle kötü döndürüyorsun. Bir an altından diken çıktı. Aynen, biraz soğutalım bence.
Oo, şimdi daha çok şey çıkıyor. Hem gölgeyle savaşıyorsun.
Aynen, ne? Sence ne olabilir?
Gölgeye dikkat.
Ah be. Neyse.
Gölgeye dikkat. Aferin.
Dikenler var, o yüzden değmiyor. Evet. Yendik. Ama bir boss daha var. O da Yıldızlar Kavşağı'nda.
Onu da bir sonraki videoda mı yapacağız?
Hayır, onu da bu videoda yapacağız.
Öyle mi? Peki.
Evet.
beş dakikamız doldu ama
Neyse.
sen bilirsin. Kararın nedir? Ben olsam biraz kısa tutarım.
Kararım mı? Ben olsam yapardım.
İkinci bir video olarak onu koyarsın yarın.
Hayır.
Şimdi mi koymak istiyorsun?
Evet. Çünkü çok eğlenceli.
Peki karakterinin özellikleri nedir Kaya? Bir sürü şey, kıyafetler giymişsin galiba.
Evet.
Ha? Bize yakından bir gösterseydin keşke oynadığın karakteri.
Göstereceğim. Şu zomzomun şeyine gireyim.
Ve bu benim karakterim.
Wow, karakterini anlatsana, neler taktın?
Em, beyaz gözler, sonra şu hmm, kafamda dinamit taşıyorum. Bir de şu gökkuşağı derisi, şu özel ayakkabılar ve özel kıyafet.
Bunlar senin karakterine güç katıyorlar mı yoksa sadece görsel mi?
Sadece görsel.
Tamam.
Ve boss'a gidiyoruz. Ve burada bir Easter egg var. Ve burada bir Easter egg var.
Easter egg.
Gördüğünüz Among Us. Tam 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 tam.
Among Us'ın burada ne işi var?
Vallahi bilmiyorum.
Bunlar bosslar mı? Oradaki dışındakiler.
Hayır.
yedi dakikaya yaklaştık Kaya.
Evet, neyse. Sonuçta güzel bir video çekiyorum ben. Ben eğleniyorum yani.
Önemli olan da bu değil mi?
Evet. Önemli olan eğlenmek. Ve özel aletlerimizi de giy.
Yeni bölüm başladı mı?
Kuşların burada ne işi var?
Burası, bu yeni bölüm mü?
Hayır. Bizim ikinci boss'umuz bu videoda. Ve kameralar da var. Bize bakmayın.
Kameralar gerçekten seni izliyor. Evet. Oo, boss hemen bak geliyor galiba.
Evet.
Tamam. Öbürü gibi uzun bir yolu yokmuş anladığım kadarıyla.
Tamam, şimdi geçelim.
Oo, kamera boss. Naomi.
Naomi. Adı Naomi. Ama glitchlenmiş.
Glitchlenmiş mi? Ne demek glitchlenmek?
Evet.
Hack mi hack mi etmişler?
Yani hata vermiş. Arıza.
Ha. Ana kullanıcı saptandı. Yönetici modu devrede.
Biz yöneticiyiz.
O şeye değmemem mi gerekiyor?
Hayır. Bunu lazer atıyor. Evet. Gördüğünüz gibi canı da gidiyor. Ben senin gözüne...
Sackboy karşıtı önlemler devreye sokuldu. Oo. Bir şey geliyor ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tanesi az kaldı galiba.
Evet.
Evet, şimdi yönetici moduna geçtim.
Bu en bo en zor modu mu?
Hayır.
Baksana daha yüzde yetmiş beşi duruyor canının. Ha bu burası kolaydı ya.
Evet, canım çok çoğu gitti. Tepen attıysa benim benim de kafam atar. Evet. Bu biraz kolay. Benim en sevdiğim boss'ta. Ve hiç can kaybetmedim.
Hakikaten full canla gidiyorsun.
Çünkü çok kolay. Aynen devrede. Amin.
Gidiyor. Evet.
Evet, çok az canı kaldı. Sen beni yok etmeye çalışırken ben de seni yok ederim. Belki. Tamam, şimdi kafasını kapattı. Aynı bir kaf kapüşon gibi. Tamam, açtı. Ve bitti. Ve bir videonun da sonuna geldik. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.